Merhaba sevgili takipçilerimiz, Temel Irmak'la Gündem'e hoş geldiniz. Önemli bir program yapıyoruz çünkü Marmaris için önemli, esnaflarımız için önemli, sizler için önemli. Neden önemli? Bugün sabah saatlerinde çok sayıda telefon aldık. Marmaris'te koronavirüs vakası olduğu iddiaları var sosyal medyada. Burada da deneyimli gazeteci abimiz Mustafa Sarıipek'le dilimiz döndüğü kadarıyla konuyu sizlere anlatmak istiyoruz. Hoş geldin Mustafa abi.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Evet, Marmaris'te bir türlü önüne geçemiyoruz. Sosyal medya kirliliği. Sürekli Marmaris'te salgın vakası olduğu iddia ediliyor. Siz de gazeteci olarak mutlaka denk gelirsiniz.
Geldik. Geliyoruz. Şimdi halkımız o kadar bilinçsiz ki, o kadar fazla üfürmeyi seviyor ki sosyal medyada olmadık şeyler yazılıyor.
Evet.
Şöyle bir örnek vereyim ona. Doktora, hastaneye doktora gidiyoruz. Doktoru teşhis koymadan önce biz doktora diyoruz ki şu ilacı yazsanız. Yani biz her şeyi biliyoruz.
Evet, maalesef.
Bilmediğimiz bir şey yok. Futboldan çok iyi anlarız. Doktorculuk oynarız. Evet, bütün dünyada böyle bir salgın yaşanıyor. Bu bir gerçek. Bunu koyduk bir kenara.
Evet.
Bu gerçekle yaşamayı eğer öğrenemezsek, değil tedbir ne yaparsanız yapın, mümkün değil. Her bir şekilde mutlaka bir şey yaşarsınız. Grip, veba, kolera aynı şekilde bunlar oldu. Çok daha öncesinde hastalık vardı, ince hastalık vardı, verem vardı. Bir sürü insanlar öldü. Şu anda teknoloji o kadar ileri ki, öyle bir hale getirildi ki ne diyor? Kardeşim 1,5 metreden yakın durma. Bir. Maskeni tak. İki.
Evet.
Eğer sen kendi kendini kontrol edebiliyorsan, ben şunu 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 yaparsam bu bana bulaşmaz diyorsan, o zaman bir sıkıntı yok ki.
Mustafa,
Olması da mümkün değil. Şimdi geliyorum Marmaris'e.
evet.
En büyük şansımız Marmaris'te yaşayanların çoğunluğu biraz hani onunla eleyip gelmiş, buraya yaşamaya gelmiş insanlar, kültür seviyesi yüksek olan insanlar. Ne yaptılar? Salgının en önemli, en yoğun olduğu dönemde çok iyi korundu. Yaşlıların sokağa çıkması döneminde, yani 65 yaş üstü sokağa çıktığı zaman diğer insanlar çıkmadı, rahat etsinler diye.
Evet, gerçekten Marmaris'te öyle bir karışıklık yaşanmadı. Gerek kaymakamlığın, gerek emniyetin, gerek belediyenin aldığı tedbirlerle güzel bir şey atlattık.
Evet, evet, evet.
Atlattık, bitiyor neredeyse yani bitme noktasına geldik.
Tamam, varsayalım ki bitmedi, devam ediyor ama şu anda bizim sağlık kurulu, doktorlar dediler ki şu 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 şartlarda gezebilirsiniz, tatil yapabilirsiniz.
Evet.
E kardeşim o zaman o şartlarda tatil yapalım. Üst üste gitmenin, bir yere yığılmanın bir anlamı yok. Bir kişi gelecek, bulaştıracak.
Evet.
E tabii ki doğal olarak insanlar korkuyor. Gitmeyelim. Ha şunu yapsınlar, tatile gitsinler. Tabii ki paraları, maddi durumları el veriyorsa tatile gitsinler. Neresi en rahat? Marmaris'te bir şey yaşanmadı şimdiye kadar. Tabii ki birkaç tane vaka oldu ama Tedavi 14-15 günlük tedavi sonrasında hiçbir şey kalmadı.
Yani koronavirüsten Marmaris'te ölen yok.
Hayır yok.
Ben denk gelmedim.
Hayır.
25 yıllık gazeteci Mustafa daha deneyimli. Marmaris'te ben koronavirüsten ölene denk gelmedim. Siz geldiniz mi abi?
Yok. Bakın şimdi şeye baktığımız zaman kırmızı liste Bodrum.
Yok.
Neden? Bodrum'a İstanbul'dan, Ankara'dan, büyük şehirlerden çok fazla insan geliyor.
Evet.
Henüz Marmaris daha sarıda. Turuncu bile değil.
Evet.
Yani o yüzden bir yine tekrar aynı şeyi söylüyorum. Biz kendi kendimizin kontrolörü olacağız. Çok mu kalabalık bir restoran? Girme kardeşim oraya. Git yanındakine gel, o da anlasın o zaman.
Yani. Evet.
Plaj mı? Ya sen tedbirini al, öteki de sana göre tedbirini alacak. Yoksa ya şimdi şeye bakıyoruz, Marmaris'in geliri şeyine bakıyoruz, kazancına bakıyoruz. Sadece turizm, yazık günahtır ya, buradaki bir sürü insanlar perişan. İsim veremiyoruz ama çok meşhur bir otelin atıyorum baş aşçısı evi kira, maaş alamıyor.
Evet.
Çoluğu çocuğu var. Sağdan soldan desteklerle bu insanları yaşatmaya çalışıyoruz.
Sık sık dile getirdik onları biz de temtv olarak. Dün akşam da Marmaris Kaymakamlığı'nın yayınladığı açıklamada işte tedbirler lokanta, restoran, kafe gibi yerlerde müzik çalınmaya izin verildi. Yine bisiklete, motosiklete iki kişi binmeye izin verildi. Bayağı bir şey oluyor yani. Genişliyor şeyler.
Hı hı.
Ama son yine de Marmaris için ille de tutturup da vaka var, vaka var, Marmaris'e gelmeyin diyerek dediğiniz gibi burası bir turizm şehri. Yani 2 lira 3 kuruş sosyal yardım alacağız diye evde oturmuş ablalarım, teyzelerim, amcalarım yapmayın, gözünüzü seviyoruz. Yani sosyal yardımı yine alırsınız ama Marmaris'in bütünlüğüne engel oluyorsunuz. Marmaris'in turizm şehri burası. İnsanlar yanlış anlıyor. Başka şehirlerde izleyenler Marmaris'e o vaka artmış şeyi yaratıyorlar.
Hayır canım ya, İzmir, İstanbul büyük şehirleri bir kenara geçin. Türkiye'de şu anda ciddi anlamda Marmaris bu açıdan son derece korunaklı, insanların birbirine saygı gösterdiği bir yer konumunda. Tabii ki içimizde buna uymayanlar var.
Yani.
Ama biz bunlara biz kendimiz engel olabiliriz. Kavga ederek değil, uyararak, sağlıklı bir şekilde. Ben şurada bir şey değineceğim. Saat 22'ye kadar açık. Gece en son 12'de kapanıyor. Bazı eğlence merkezleri, eğlence derken.
Yok, onda son kapanıyor. Onu biz de buradan seslenelim Marmaris yönetenlere, Turizm Bakanımıza, İçişleri Bakanımıza onu en azından 12'ye alsınlar diye.
Evet. Ya bir olsun, 12 bir olsun.
Ben not almıştım buraya. 1 olsun, 12 olsun, 1 olsun.
Yani virüs ona kadar bulaşmıyor, bir geçe bulaşıyor.
12'den sonra birden bulaşıyor.
Hayır, şu tedbir düşürülmüştür.
Evet.
Alkol alacak kişiler tedbiri elden bırakabilir. O zaman da oradaki restorandaki ya da bardaki, kafedeki kişilere düşüyor bu konu. Eğer fazla işte de Çevresini rahatsız ediyorsa, pandemi kurallarına uymuyorsa o zaman ricacı bir şekilde.
Evet. İşletmeye kalmış, bir de içine kalmış bir şey yani.
Tabii ki, ya tabii ki, tabii ki.
Başta dediğiniz gibi herkes kendini korumalı. Herkes uymalı.
Kesinlikle.
Uyduktan sonra hiçbir sorunla karşılaşmıyoruz.
Kesinlikle. Al biz bu kadar mesafeden konuşuyoruz.
Evet. Şimdi dediğiniz gibi Marmaris'te bayağı bir önlemler açılıyor. Mavi turlar serbest bırakıldı. Bazı önlemlerle.
Tekneler başladı.
Evet. Tekneler başladı. İşte aldığım notlara göre ve sosyal medya kirliliğini de boş verelim. Daha önce de yok devlet hastanesi kapatıldı. Yok özel hastaneler kapatıldı. Ben gittim çekim yaptım orada. Hastane kapanmamış. Hatta birine dedim ki kim söyledi sana diyor, komşu. O zaman dedim devlet hastanesi anahtarını versin gidelim açalım dedim yani. Hastane kapatılmış dedi. Öyle de espri yapmıştım.
Daha ilgincini söyleyeyim mi Temel?
<laughs> Yani.
Tayyip Hanım, buranın bayağı bir tanınmış doktoru.
Evet.
Biz altlı üstlü oturuyoruz. Bir dedikodu yayıldı. Tayyip Hanım virüse yakalanmış, tedavi altında.
Evet.
Hayır, Tayyip Hanım dedi ki erken çıktım biraz hapşırıyorum dedi.
Ben de duydum.
Merdivenlerde karşılaştık. Daha bir saat iki saat geçmeden virüs dediler.
Evet, maalesef sevgili takipçilerimiz, sevgili dinleyenlerimiz, bu videomuzu da paylaşın. Herkese ulaştırın. Burada binlerce insan turizmden ekmek yiyor. Bunu bindiğimiz dalı kesmeyelim. Yani evinizde oturup da iki kutu kaymakamlıktan yardım kampanyası kutusu gelecek diye bu engellenir, Marmaris normale dönerse diye düşünmeyin. Burada binlerce sayın ustamın dediği gibi otelde çalışan var, aşçısı var, komisi var, servis şoförü var.
Evet, evet,
Biz varız, dükkanlar açılacak ki biz gazetemize, televizyonumuza ilan alacağız. Yani Kasım'dan beri bir kuruş gelirimiz yok.
evet.
Gazetelerin, bakın burada gazetelerimizi takip edelim. Bakın burada diyor zaten, Marmaris'te aktif vaka yok diyor zaten. Yani bizim yerel gazeteleri de takip ederseniz böyle bir şey olmadığını görürsünüz. Kulaktan dolma şeylere itibar etmeyiniz. Değil mi Mustafa abi yani?
Kesinlikle ya şöyle bir şey daha hatırlatayım ben. Bizim bir WhatsApp grubumuz var. Herkes açık değil. Ya oraya duyduğumuz, gördüğümüz şeyleri yazan insanlar var. Biraz önce söylediğim gibi çok tanınmış, çok büyük bir otelin aşçıbaşı perişanlara uğruyor. Diyor ki yer silmeye razıyım. Merdiveninizi yeter ki bana para karşılığı sildirin. Ya bu tür insanlar ya o otel açılmazsa, o restoran açılmazsa, o bar açılmazsa bu tür insanlar para kazanamayacaklar. Çoluk çok çocuk okutanlar var.
Evet.
Yazıktır yani her şeyde devlete beklememek lazım. Devlet zaten ekonomi olarak çökmüş. Neyin nesine yardımcı olacak?
Yani.
Biz kendi kendimize yardımcı olacağız. Biz kendi kendimize yetmemiz gerekiyor. Kendi kendimize.
Evet, doğru.
İnşallah bizi izleyenler de Marmaris'te böyle bir vakanın olmadığı, sosyal medya kirliliğine inanmazlar. Sizi bu acil bir gündemle sizlerle beraber olduk. Mustafa Bey, eklemek istediğin şeyler var mı yine?
Yine her şey en başında dediğim gibi her ne yaparsak biz kendimiz yapıyoruz. Tek kelimeyle.
Çok teşekkür ediyorum. Mustafa abimize de kalktı geldi bu sıcakta.
Ben teşekkür ederim.
Sadece sizleri bilgilendirmek için bu programı yaptık. Bizi izlemeye devam edin. Doğruları TEMTV'den öğrenirsiniz.
İyi günler.